Savaşın birbirine düşman ettiği askerleri ekonomik kriz birleştirdi. Eski Yugoslavya ordusunda birlikte çalışan Boşnak, Hırvat ve Sırp askerler bin dokuz yüz doksan ikide patlak veren savaşla birlikte karşı cephelerde birbirleriyle savaştılar. Savaştan sonra kurulan Bosna Hersek ordusunda görev alamayan ve işsiz kalan Sırp askerlerin yardımına eski silah arkadaşları koştu. Boşnak askerler oluşturdukları bir fona kişi başı beş euroluk bağışta bulunuyorlar.
Kosi u onom rovu gore.
Şu tepenin arkasındaki siperlerde Bosna Savaşı sırasında Sırp liderler Radovan Karadzic ve Ratko Mladic satranç oynuyorlardı. Biz de şimdi onların bize ateş açtığı aynı yerde ailelerini geçindirebilsinler diye onlar için para topluyoruz. Onlar da bizim gibi insan, onlar silah arkadaşlarımız, bizim gibi Bosna Hersek ordusuna hizmet ettiler. Şimdi hiçbir hakları yok ve biz de onlar için para topladık, çocukları hayatta kalabilsin diye. bin dokuz yüz doksan iki doksan beş yılları arasındaki savaşta yüz binden fazla kişi hayatını kaybetmiş, iki milyondan fazla insan da evlerini terk etmek zorunda kalmıştı. Barışı kalıcı hale getirmeye çalışan Bosna Hersek'teki politik istikrarsızlık ve etnik ayrım emekli askerlerin maaşlarını ödeyecek merkezi fon oluşturulmasına engel oluyor.
To vrijeme zaveli. Zaveli su nas, znači jednostavno dali nam puške sa šesnaest sedamnaest godina.
Politikacılar bizi kandırdılar. Henüz on altı on yedi yaşındayken elimize silah verip birbirimizi öldürttüler.
Ta politika koju su oni tada vodili, dovela nas je do toga da, da se ubijamo.
Şimdi on beş on altı yıl sonra kendimizi birbirimize yardım eden bir durumda bulduk.
Ne znam ni ja koliko je već prošlo, da jednostavno
Çünkü politikacılar bize yardım etmek istemiyor.
pomažemo jedni drugi jer jednostavno ta vlast neće.
Bosna Sırp Cumhuriyeti emekli askerler için fon oluşturmazken Boşnak Hırvat Federasyonu ordusunda bulunan askerlerin emekli Sırp askerler için oluşturduğu fonda şimdiden binlerce euro para birikti. Boşnak askerler bu inisiyatifle barışa katkıda bulunduklarını düşünüyorlar.